Merhaba, ben Erkan Hocanız. Bugün e, yamuk sorularının trigonometriye nasıl yansıdığını göstereceğim. Şimdi birincisi ikizkenar yamuk. İkizkenar yamukta en çok yapılan hareket iki tane yüksekliği çekmektir. Çünkü bu iki tane yüksekliği çektiğimiz zaman şu parça yukarıdaki gibi dört olur. Bunlar da birbirine eşit olduğundan dolayı farkları sekizdir. Bunlar da dört, dört bölüşürler. İşte bitti. Tanjant alfa nedir? E üç, dört, beş üçgenidir. O zaman tanjant alfa karşının komşuya oranından üç bölü dört olur diye söyleyebiliriz. Evet, kopma devam ediyorum. Başka bir yamukla. Evet, çeşitkenar yamuk olduğunu gördün. O zaman hemen yapacağın iş şu. Aklına şu geliyor senin. Genellikle buradan dik inmek geliyor. Ama dik inme bak. Hemen buradan beşe paralel çek bir tane. O zaman beşe paraleli çektikten sonra bak burası beş oldu. Gördün mü? E burası da yedi oldu. Burası da on üç oldu. E beş, on üç, on iki. Aa, demek ki hocam burası doksan oldu. Hadi açıyı taşıyalım. E bak burası ne oldu? Alfa. Ha, o zaman burası onu yüz seksene tamamlayanı. Ne soruyor? Sinüs alfa. Hemen sinüs alfayı soralım. Sen nesin diye karşının hipotenüs oranından on iki bölü on üç. E birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşitti. Bitti. O zaman demek ki on iki bölü on üç senin aradığın cevap oldu. Hadi bir tane daha, bu sefer geldi dik yamuk. Arkadaş dik yamukta unutmayacağın şey neydi? Ben sana bak hemen bir tane şöyle dik yamuk çizeyim. Şunu lütfen unutma. Şöyle hemen bir dik yamuğumuzu buraya alalım. Şuraya doksan derecemizi de koyalım. Şimdi dik yamukta köşegenlerin de dik kesiştiğini gördün mü? Gördün. O zaman bunun esprisi nedir öğretmenim? Bak burası sol tarafa doğru yukarısı kadar uzatılır. O zaman buradaki hikaye seni nereye götürür? E bak sen de burayı böyle birleştirdiğinde burası ne kadar? üç. O zaman burası da üç olur. Burası da ne kadar olur? on iki. Bak köşegenler dik kesişmiş. E paraleldi. O zaman burası da dik olur. E dikten dik öklit hop buranın kaç olduğunu bulursun? altı. O zaman burası altıymış. Soru bitti. Demek ki artık tanjant alfa artı kotanjant alfa. Tanjant alfa ikidir. E tanjant alfanın iki olduğu yerde kotanjant alfa da bir bölü ikidir. Hop topladım, ne geldi? beş bölü iki. İşte bu kadar.